Ola daim Murat Paşa'nın rahmeti hak revanına vasıl. Yaptı bu camiyi Murat idinüp, kıldı ukba sevabını hasıl. İde hayratını hüda makbul, adni cennet ola ana menzil. Hakkın rahmeti her daim Murat Paşa'nın üzerine olsun. Niyet edinip bu camiyi yaptı, öbür dünya sevabını elde etti. Allah hayırlarını kabul etsin, onun mekanı adin cennet olsun. Değerli dostlar, Karaman Beylerbeyi Murat Paşa'nın yaptırdığı, ilçemize de ismini veren Ulu Mabet Murat Paşa Camii'nden yepyeni bir programla karşınızdayız. Antalya İl Müftülüğü'nün hazırlayıp sunduğu, şüphesiz dünyanın en güzel şehri Antalya'mızın tarihi sembollerini siz değerli izleyicilerimize tanıtmaya devam ediyoruz. Kale dışında yer alan cami Murat Paşa tarafından 1571 yılında yaptırılmıştır. Osmanlı tarihinin bu döneminde Antalya ile ilişkili iki Murat Paşa'nın bulunması camiyi yaptıran kişi konusunda kafa karışıklığına neden olmuştur. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden yola çıkarak uzun yıllar cami Kuyucu Murat Paşa Camii adıyla anılsa da son yıllarda elde edilen veriler camiyi Kuyucu Murat Paşa'nın değil de Karaman Beylerbeyi Murat Paşa'nın yaptırdığını ortaya koymuştur.
Muratpaşa Camii'nin Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde bulunan 1574 tarihli vakfiyesinden caminin bir de imaretinin olduğu anlaşılmaktadır. Ayrıca caminin yakınında Bekir Efendi tarafından kurulmuş bir medresenin bulunduğu da bilinmektedir. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde vaktiyle burada aynı adı taşıyan bir hanın mevcut olduğunu belirtir. Muratpaşa Camii 1960 yılında esaslı bir tadilat görmüş, han, imaret ve medrese maalesef günümüze ulaşamamıştır. Asırlık çınar ağaçlarının bulunduğu geniş bir bahçe içindeki cami kesme taş malzemeyle inşa edilmiştir. Özellikle son cemaat yerinin arkasında yer alan sütunlar ve onların başlıkları mimari eserdeki en belirgin devşirme malzemelerdir. Cami yaklaşık 400 metrekare ebadında kareye yakın dikdörtgen planlı, üzeri tek kubbeyle örtülü kübik bir ibadet mekanı ile kuzey cephesi boyunca uzanan 3 kubbeli son cemaat yerinden ibarettir. Caminin kuzeybatı köşesinde iki şerefeli minaresi yükselmektedir. Caminin tek şerefeli minaresi bilinmeyen bir tarihte bilinmeyen bir sebeple yıkılmış, onun yerine bugünkü iki şerefeli minaresi 1914 yılında yapılmıştır. Caminin cepheleri, kubbe kasnağı ve minaresi kesme taşla inşa edilmiş, kubbeleri kurşunla kaplanmıştır. Son cemaat yeri ise mermer ve granittir. Caminin kuzeyinde bulunan şadırvan, baklavalı başlıklı 8 sütunun taşıdığı, kurşun kaplı, geniş saçaklı ve piramidal çatı ile örtülü olup mermerden sekizgen su haznesine sahiptir. Caminin mihrap ve minberi geleneksel mermer işçiliğiyle yapılmış, kürsü ve müezzin mahfilinin yapımında ise ahşap tercih edilmiştir. Mihrabın iki yanında bulunan batı ve doğu duvarlarındaki pencerelerin üzerindeki alınlıkların merkezinde sülüs hatla yazılmış Yusuf Suresinin 64. ayeti kerimesinin bir bölümü yer almaktadır.
Allah koruyanların en hayırlısı, merhametlilerin en merhametlisidir. Caminin içinde ibadet mekanının doğu, batı ve güney duvarlarındaki pencerelerin üzerinde sivri kemer şeklinde çini alınlıklar vardır. Söz konusu alınlıkların Antalya'da Osmanlı döneminin ilk çini süsleme örneklerini oluşturması bakımından ayrı bir öneme sahiptir. Doğu ve batı duvarlarındaki alınlıklarda yer alan diğer bir kompozisyonda lale, sümbül, kıvrımdal ve yapraklardan meydana gelen bitkisel bir dekordur. Ana kubbe, son cemaat kubbeleri ve kubbe kasnakları değişik motif ve çiçek motifli işlemelerle süslenmiştir. Ana kubbe kasnağının hemen altında siyah zemin üzerinde beyaz renkte sülüs hatlı Nebe suresinin tamamı yazmaktadır. Kadınlar mahfili yaklaşık 100 metrekarelik bir alana sahiptir. Mahfili mukarnas başlıklı 6 adet mermer sütun taşımaktadır. 19 basamaklı ahşap bir merdivenden mahfile çıkılmaktadır. Muratpaşa Camii Antalya'nın merkez camiidir. Merkezi ezan buradan okunmaktadır. Cenaze namazlarının birçoğu da burada kılınmaktadır. Yaklaşık 1000 metrekarelik geniş bir avluya sahip olan caminin müştemilatında görevli odası, kadınlar ve erkekler için abdest alma yerinin yanı sıra bebek bakım odası da bulunmaktadır. Selçuklu Sultanı 1. Gıyasettin Keyhüsrev'in fethederek vatan kıldığı Antalya'mızın Muratpaşa Camii'nden evlerinize misafir olduk. Cennet Antalya'mızın bir başka tarihi sembolünde buluşmak üzere, sağlıcakla kalın.